Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FAKTECH olarak İKEY isimli telefon aksesuarını inceleyeceğiz. Merak etmişsinizdir, sizce bu nedir diye çok aklınızdan geçirmişsinizdir, nasıl bir şey. Hemen şunu açıklayalım. Bu gördüğünüz aksesuar telefonun jack girişine takılarak telefonunuza dördüncü tuş özelliği kazandırıyor. Yani bu tuşa atacağınız özellikler telefonunuzda dördüncü tuş olarak kullanabileceksiniz. Mesela bir kez bastığınızda şuradaki bölüme telefonunuzda bir işlev gerçekleştirecek. Baktığımızda kabında Android logosu var. Android logosunun içerisinde tuş yer alıyor. Arkasında İKEY yazıyor. Yanında barkod var. Barkoddan bunun uygulamasını yükleyebiliyorsunuz. Burada nasıl kullanacağınızı yazmış. Bunu ben eBay'den bir buçuk dolara söyledim. Yani oldukça ucuz bir şey. Bunun farklı farklı versiyonları var. Şimdi derseniz şöyle açalım. Bakalım ne var ne yok. Evet, açtık. Şuradan şunu sökelim. Evet. Bunu atalım dışarıya. Çıkartalım şöyle. Evet. Tuş görüyorsunuz. Çok küçük. Jack girişine sığıyor zaten. Şöyle görüyorsunuz. İki tane pin var üzerinde. Böyle duyuyorsunuzdur. Tuş var üzerinde, bir çok çıkıntı yaratmayacak şekilde. Şimdi derseniz telefonumuzu alalım. Şimdi şundan bahsedelim. Hangi telefonlar için çalışıyor, hangi telefonlarda çalışıyor, hangilerinde çalışmıyor, hangi işletim sistemi gerekiyor. Mesela L G G üç var elimde. Bunda çalışıyor. Android işletim sisteminin çoğunda çalışıyor. dört nokta sıfır üzeri sistemlerde ve iOS'ta da muhtemelen çalışıyor bu tuş. Yine uygulamasını yüklersiniz. Şimdi jack girişimize bunu böyle kolaylıkla takabiliyoruz. Taktık jack girişimize. Görüyorsunuz. Çok hafif bir çıkıntı yaptı telefonda. Arkasını çevirelim. L G G üç, bir, iki, üç ve dördüncü tuş burada. Görüyorsunuz siz de. Ve telefonumuzu açalım. Tuşun uygulamasına gidelim. Burada İKEY isimli uygulamamız var. Bu uygulamadan farklı bir sürü uygulama var. Yine bu tuş için geçerli olan. Bu tuş için çıkartılmış. Hemen şuradan şunu aktifleştirelim. Etkinleştir diyoruz bunu kurduğumuzda. Şimdi tuş çalışır vaziyette. Burada bir e, ibare geldi, görüyorsunuz, kulaklık takılı diye. Şimdi tuşu çıkartıp çıkarttığımızda gitti. Tekrar takacağım. Ve burada seçenek geldi. Kulaklık mı bu yoksa İKEY mi? İKEY bu. İKEY diye seçiyoruz. Şimdi programda zaten çok basit bir program. Burada ne diyor? Tek tıklamada ne olacağını seçiyoruz. Burada bizde bazı şeyler verilmiş. Mesela e, buradan Note set ekleyebiliyoruz. Burada e, tek tuşla take a photo, mesela tek tuşa bastığınızda fotoğraf çekmesini istiyoruz. Fotoğrafın fokus olsun mu diyor, odaklanma olsun mu diyor. Daha biraz daha geç çekiyor ve fotoğrafın çözünürlüğünü sizden istiyor ayarlamanızı. Burada görüyorsunuz oldukça fazla çözünürlük seçeneğimiz var. Buradan bunu kabul ediyoruz. Tekrar şunu bakalım. Tek tuşla mesela veya e, ses kaydına bastım, başlamasını istiyorsanız tek tuşa bastığınız, yani bir kez klik yaptığınızda ses kaydına başlıyor. E, yine burada e, video kaydı var. Fener var. Temizleme, hafızayı temizleme var. Ekranı power key, ekranı açıp kapama var. Home tuşu olarak kullanabiliyorsunuz. Çağrıya gidebiliyorsunuz, mesaj yollayabiliyorsunuz ve herhangi bir uygulama atayabiliyorsunuz. Telefonunuzdaki onu açıyor. Görüyorsunuz burada olan uygulamalar. Şimdi çıkalım. Tekrar şuradakini Home key yapalım. Etkinleştirelim. Burada görüyorsunuz double click fotoğraf. üç kez tıklama, tıkladığımızda feneri açıyor. Uzun bastığımızda da uzun basma var. üç dört kez tıklamaya. Uzun bastığımızda da video kaydına başlıyor. İşte bu programın farklı farklı yapanlar var. Yani Çin'de Xiaomi Mi K diye bir tane yine bu tuş var. Bunun ismi İKEY, bizimkinin farklı bir e, piyasa ismi var. Onu onun kendi programı var mesela. E, şu anda program ismini hatırlamıyorum. Onda daha farklı farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela dört beş tuşa kadar çıkartabiliyorsunuz. Tıklamaya kadar çıkartabiliyorsunuz. Şimdi hemen kullanmaya başlayalım. Öncelikle söylemek istediğim bu tuş. Şöyle basalım. Yani arka planda yapıyor her şeyi. Ne istiyorsanız arka planda. Tek tuş mesela ekran kapatmaydı. Bastım. Ekranımız kapandı. Bir kez daha bastım. Ekranımız açıldı. Bunu yaparken titreşim yolluyor size. Yaptığına dair. Eğer kilit, kilidiniz yoksa zaten otomatikman bu bölümü göreceksinizdir. Şimdi iki kez tıklayalım ve ne yaptığına bakalım. Evet, iki kez tıkladık. Şu anda kamerayı açtı ve fotoğraf çekti. Bunu arka planda yaptı. Hatta şöyle geçelim. Hatta şöyle göstereyim bu fotoğrafı da. Görüyorsun odaklamayı da yaptı. Direkt çekti. Hatta bir üst seviye çıkartan ekranı kapatalım. Arkadan kapattım ekranı. Ve iki kez tıklayalım. bir iki. Şu anda titreşim verdi. Ve klik. Fotoğraf çekti. Yani telefonun ekranını açmadan da fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Yani bu tuş işlevli bir tuş. Şimdi derseniz iki kez, üç kez basalım. Üç kez bastığında ne olacak? Fener açılacak. Şöyle yana çevireyim. bir, iki, üç. Görüyorsunuz. Fenerimiz açıldı. Tekrar üç kez bastığımızda feneri kapatıyor. bir, iki, üç. Evet. Oldukça işlevli bir tuş. Ekran kapalıken de aynı şekilde açabiliyorsunuz. bir, iki, üç yapınca fener otomatikman açılıyor. Yani başarılı. Şimdi dilerseniz uzun basalım ve video kaydına başlasın. Şimdi yukarıda bildirim paneline bakın. Uzun bastım.
İKEY tamam. Şöyle gelelim. Evet, video kaydına başladı. Şu anda video kaydı yapıyor. Ekranı kapatırsanız devam ediyor video kaydına. Hiçbir şekilde durdurmuyor. Şu anda video kaydı yapıyor. Ama bize göstermiyor. Biraz gizli, telefonunuzu gizli çekim moduna alıyormuş gibi oluyor, olabiliyor. Şimdi tekrar bastığımızda uzun uzun basacağız. Muhtemelen evet, uzun bastığımızda tekrardan bitiriyor. Ve videoyu kaydediyor.
Evet, video kaydına başladı. Şu anda video kaydı yapıyor. Ekranı kapatırsanız devam ediyor video kaydına.
Evet.
Hiçbir şekilde durdurmuyor. Şu anda video kaydı yapıyor.
Görüyorsunuz. Çekti. Yani videoyu da çekiyor her türlü. Burada istediğiniz uygulamaya atayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu e, ilk defa bir çekiliş yapacağız. Bu tuşu bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Şu gördüğünüz hoş tuşu. Dördüncü tuşu. Buna katılmak için aşağıdaki linkte, aşağıda bir link var. O linke tıklayarak orada Facebook sayfamıza abone olup ve YouTube'dan bizi takip ederseniz iki çekiliş hakkı kazanacaksınız. Hangisini, ikisinden birini, ikisini yaparsanız iki çekiliş, tekini yaparsanız tek çekiliş hakkı kazanacaksınız. Bunu otuz Eylül'de kim kazanacak onu göstereceğiz ve kazanan arkadaşa bunu yollayacağız. Şimdi e, bunu alamadınız, ulaşmadı size. Ne yapabilirsiniz? Nasıl bunun işe yaradığını nasıl anlayabilirsiniz? Nasıl kullanabilirsiniz? Şöyle güzel bir yanı var. Şimdi bu programı indiriyoruz. İKEY. Google'da ararsanız çok rahat indirebilirsiniz. Burada İKEY programımız. Şöyle hatta şu, şuradan gidelim. Görüyorsunuz program burada. Şimdi bende bu yok. Bu İKEY tuşumuz yok. Ama şöyle güzel bir özelliği var. Jack girişi değil mi burası? Şimdi elimizde bir kulaklık. L G'nin L G G üçün Quad Bit kulaklığını buraya takıyoruz. Bize soruyor. Bu kulaklık mı diyor, İKEY mi diyor. Burada İKEY seçiyoruz. Evet. Gördünüz biraz e, bir açık veya buk. Artık ne dersiniz. Şimdi bu kulaklığın üzerinde eğer tuşlar varsa bu tuşları kullanarak aynı iKey'in yaptığı işlevi yapabilirsiniz. Yani şu tuşları küçültmüşler, küçültmüşler, buraya koymuşlar. Şu, şunu yapmışlar. Şimdi dilerseniz hemen birbirine basalım. Tek tuş ekran kilitleme. Aynen öyle. Tamam, yaptı. Tekrar basalım, açalım. Çift tuş fotoğraf çekme. Kapalı tanıma ekranı. Tık tık. Evet, bekliyoruz. Fotoğrafımızı çekti. Yani şu tuşa gerek kalmadan da bu program, programın nasıl çalıştığını, olayı nasıl olup bittiğini anlayabilirsiniz. Herhangi başka bir tuşa basalım. Evet, ses açma ve kapama tuşları işe yaramıyor. Sadece bu e, arama cevaplama tuşu işe yarıyor. Şöyle basalım bir daha. Evet, ekran açıldı. Görüyorsunuz. Eğer kulaklığınız varsa herhangi böyle üzerine cevaplama kulaklığı, e, cevaplama tuşu olan bir kulaklık, bunu kullanabilirsiniz. Nasıl işe yaradığını anlayabilirsiniz. Şimdi geri takalım.
Yine buradan iKey'i seçelim. Çok kolay, çok işlevli. Bu tuşu tekrardan söylüyorum, bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Alttaki linkten çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi telefonda bir çıkıntı yarattı. Görüyoruz. Bu çıkıntıyı önlemenin şöyle bir yolu var. Eğer telefonunuzun kılıfı varsa bu kılıfı taktığınızda şöyle görüyorsunuz, çıkıntı oldukça azaldı. Eğer biraz daha kalın kılıfınız varsa zaten bayağı azalacaktır. Yani hatta çıkıntı bile olmayacaktır. Kulaklık takmak istediğinizde kolaylıkla çıkartabilirsiniz buradan bunu. Yani benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. İşlevli bir tuş. FAKTECH Facebook sayfasından bizi takip edebilirsiniz. Çekilişe hemen alttan katılabilirsiniz. Şimdilik kendinize bakın. Hoşça kalın.